Ay çok fakirim. Ay çok fakirim ya. Evimde yiyecek hiçbir şeyim yok ya. Of, keşke bir sürü param olsaydı. Şu zengine gidelim. Aa, hapiste bir tane hayvan var, neyse. Tık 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 tık. Kim lan bu saatte? Abi bana biraz para verir misin? Hiç param yok, ne olur. Yürü git lan. Aa, abi ne olur abi. Abi ne olur para lan, yürü lan. Allah Allah. Abi tamam, özür dilerim. Gel lan buraya. Ne oldu abi? Ulan bak seni döverim. Abi ne yaptın ki ben? Sus lan, cevap verme bana. Allah Allah, git şimdi evine. Ulan var ya, burası nasıl bir yer lan? Ne yapıyorsun sen de mi dayıyorsun? Tövbe estağfurullah. Evime dayıyor adam ya. Hı? O görüntü gerçek miydi lan? Ha, hayal görmüşüm ben. Of, artık hayal görüyorum. Param olmadığı için. Neyse, akşam olsun zaten akşam. Şimdi evine gidip de bir hırsızlık yapayım. Bunun eşyalarını çalacağım. Oo, hepsini aldım onları. Evet, hepsini aldım. Şimdi kaçmam lazım hemen buradan. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Uf. Evet, hepsini koydum. Şimdi yağmur yağıyor. Uyuyorum ben zaten, gece de oldu. Ay kim? Ay, Alper, Alper uyan. Ne oldu kanka ya? Kanka uyan, sabah oldu. İyi tamam kanka, şu paralarıma bakayım. Lan? Lan hiçbiri yok, pardon kanka. Hiçbiri yok lan. Lan siz mi aldınız lan? Boşaltın lan cepleri. Yok kanka, biz niye alalım ya? Ulan fakir aldı değil mi? Ulan fakir. Lan fakir, sen benim paralarımı aldın. Yo. Lan sen aldın. Çabuk çıkar paraları. Ya ne alması ya? Tamam lan, polisi arıyorum ben. Alo. Bir ihbarda bulunacaktım. Ha evet, 150 boş polise. Ha, bir ihbarda bulunacaktım. Bir tane fakir benim paralarımı, elmaslarımı çaldı. Lütfen buraya bir ekip yollar mısınız? Teşekkürler. Of ya, polisler de. Bir dakika, ne oluyor? Sizi tutuklamak zorundayız, kusura bakmayın. Lan zengin, sen mi beni tutuklattırdın lan? Evet lan, ben seni tutuklattırdım, var mı lan? Ulan seni var ya. Hadi lan hapishaneye. Abi ne olur yapmayın, ben ettim siz etmeyin. Lan hem bu nasıl birisi lan? Bu insan mı hayvan belli değil lan.
Orasını sen bunu yapmadan önce düşünecektin. Abi bu insan değil, Allah çarpsın hayvan ya bu. Zaten hayvan. Lan hayvan mı koydunuz siz lan buraya? Lan bak nasıl bir hayvan lan bu? Ha, hadi canım bay bay. Abi kapat lan kapıyı abi. Saygılar abi. Lan. Sen az önce bana ne dedin? Ha? Döveyim mi lan seni burada? Ha? Kimse de yok. Abi şey. Ulan gardiyan olduğum var. Abi tuvalet nerede? İçindesin zaten. Ya abi insan gibi soru soruyorum. Ne diyorsun lan sen? Tuvalet burası mı abi? Evet burası tuvalet. Hı. Bak bu tuvaleti nasıl kullanıyor lan? <laughs> Lan yeşil bok mu oldu lan? Adam yeşil sıçmış. Sanki Hindistan cevizi, tövbe tövbe. Abi. Heh, hazır. Gardiyanlar da gitti, artık seni dövebilirim. Yapma abi. Adam olacaksın, tamam mı? Tamam abi. Ha, ne oldu senin yüzün morardı? Sakın bir şey çaktırma. Bir şey ya şey boya sürdüler. Lan manyak mısın? Burada sulu boya mı var sanki? Tövbe tövbe. Doğruyu söyle. Abi kafamı duvara vurdum işte. İşte gözümü duvara vurdum. Vallahi inşallah öyledir. Abi hem bu mahkumu değiştirin ya. Benim başka mahkumun yanına alın ya. Allah Allah, çıkmak istiyorum ben buradan ya. Allah Allah. O kadar hırsızlık yapan var. Onları serbest bırakıyorsunuz. Ulan sen elmas çalıyorsun. Onlar para çalıyor sadece. Yani şey kaç gün ne zaman abi ya konuşmadı. Aferin. Böyle adam ol işte. <sighs> Of. Ulan bu beni çiğ çiğ yer. Lan çiğ çiğ. Abi sen yardım et bari ya. Ağlayan adam. Ağlamış lan bu. Abi tuvalette kullanıyorum ben. Zor. Oh. Çok da tuvaletim vardı. Lan burayı nasıl temizleyeceğiz? Sen biliyor musun? Vallahi ben hiç temizlemiyorum. O yüzden böyle yemyeşil oldu. Zaten kendine yeşilim ya, tuvalete iyice yeşil yaptım. Sen ne pis bir insansın ya. Bir şey mi dedi? Ha yok yok, seni çok seviyorum da on dedim.
Gerçi beni herkes sever. Evet evet. Aman piç ya. Bir şey mi dedin? Öyle piç falan duydum. Yok ya piç demedim. Sen pasta gibi tadın var dedim. Pasta. Ha. Lan ne diyor? Ne konuşuyorsun? Ya sen bir git sümüklü. Ya ağlayan adam. Yok lan bıyık mı lan o? Bıyık galiba. Sana artistlik yapayım mı lan? Arkanı dönersin böyle işte. Sen bana. Ay, oy kafam. Uf. Kafam vurdu. Lan bir şey desene lan. Adam benim kafam vurdu burada. Duvara yapıştım resmen.